Yurt dışı yükseköğretim kurumlarından örgün öğretime yatay geçiş yapılabilir mi?
İlgili fakülte, yüksekokul veya meslek yüksekokullarının teklifi ile Senato tarafından belirlenecek kontenjanlar dahilinde yurt dışındaki yükseköğretim kurumlarından yatay geçiş yapılabilir. Yabancı ülkelerdeki yükseköğretim kurumlarından kontenjan dahilinde yapılacak kurumlar arası yatay geçişte kurumlar arası yatay geçiş barajı koşulları aranır. Ancak öğrenci yatay geçiş yapmak istediği yükseköğretim kurumundaki eşdeğer programın ilgili sınıfına öğrenci kabulündeki taban puanına sahip ise yurt dışında yükseköğretim gördüğü tüm derslerden başarı ve kontenjan koşulu aramaksızın yatay geçiş başvurusu yapabilir.
Örgün öğretime yatay geçişte yurt dışı yükseköğretim kurumlarının Yükseköğretim Kurulu tarafından tanınması gerekir mi?
Yurt dışı üniversitelerden yapılan başvurularda öğrencinin yurt dışında öğrenim gördüğü yükseköğretim kurumunun ve eğitiminin yapıldığı programın ön lisans veya lisans diploma vermeye yetkili bir kurum olarak Yükseköğretim Kurulu tarafından tanınması ve kayıtlı olduğu diploma programının yatay geçiş için başvurduğu ön lisans veya lisans diploma programına eşdeğerliliğinin üniversite tarafından kabul edilmesi gerekmektedir.
Yabancı uyruklu öğrencinin eğitim dili Türkçe ve İngilizce olan programlara geçişinde dil şartı aranır mı?
Yabancı uyruklu öğrencinin eğitim dili Türkçe olan programlara geçişinde Türkçe Öğretim Merkezi Avrupa Dil Portfolyosu seviye karşılığı lisans ve ön lisans programları için en az B2 düzeyinde Türkçe puanına sahip olması gerekir. Yabancı uyruklu öğrencinin eğitim dili %100 İngilizce olan programlara geçişinde Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı bursuyla yerleşen öğrenciler hariç Türkçe puan düzeyi aranmaz. Kısmen %30 İngilizce olan programlara geçişte ise öğrencinin B2 Türkçe düzeyini belgelendirmesi zorunludur.